Öncelikle bir kavanozun yarısına kadar pirinç koyuyoruz ve üzerine yağmur suyu ekliyoruz ve bir gün boyunca üzerini kapatarak serin ve karanlık bir yerde bekletiyoruz. Buradaki amacımız nişasta bakterilerini yakalamak. Bir gün sonra süzdükten sonra pirinçleri alıyoruz ve suyunu sadece yine üzerine bez kapatarak serin ve kapalı bir ortamda, karanlık bir ortamda bekletiyoruz bir hafta boyunca. Tam bir hafta sonra böyle hamur kokusunda çok güzel bir pirinç suyu oluyor. Nişasta bakterilerini de yakalamış oluyoruz. Ama aynı zamanda nişasta bakterileri bu arada yararlı bakteriler ama aynı zamanda içinde zararlı bakteriler de var. Zararlı bakterilerden kurtulmamız lazım. Bir hafta sonra üzerine süzüp, yani bu bir hafta beklettiğimiz pirinç suyunu süzerek üzerine aynı miktarda süt ekliyoruz. Buradaki amacımız zararlı bakterilerden kurtulmak. Yine üzerini bir bezle kapatarak serin ve karanlık bir odada bir hafta boyunca bekletiyoruz. Bir haftanın sonunda laktik asit oluşuyor ve laktik asit zararlı bakterileri öldürüyor ve sonuçta laktik asit bakterisi elde etmiş oluyoruz ve bu tamamen yararlı bir bakteri. Bunu da bir hafta sonra yine oluşan üzerindeki kısım peynir mayasında kullanılıyor. Peynir de yapabilirsiniz. Tavuklar çok seviyor ve faydalı, tavuklara da verebilirsiniz. Onu da süzdükten sonra böyle ayran kokusunda, bir yoğurt kokusunda bir laktik asit bakterisi içinde olan sıvı elde ediyoruz. Bunu da süzdükten sonra içerine tamamen önemli bir nokta, sülfürsüz pekmez ekliyoruz. Sülfürsüz pekmez bu yararlı bakteriler için besin kaynağı. Yine bir hafta boyunca bir odada bekletiyoruz ve sonunda yararlı bakterilerle dolu bir sıvı elde ediyoruz. Bu sıvı da yaprak bitlerinden kurtulmak için çok önemli. Bunları bire kırk oranında oluşan bu sıvıyı bire kırk oranında suyla, yağmur suyuyla karıştırıp bitkilerimizin yapraklarına sıkabiliriz. Tamamen yaprak bitlerini temizliyor ve en az bir iki ay boyunca da yaprak bitlerinin yeniden gelmesini engelliyor. Yaprak bitlerini korkulacak bir şey değil. Her bahçede, her bitki ekilen bahçede muhakkak olur. Çünkü yüzde doksan karıncalar getiriyor bu yaprak bitlerini. Çünkü karıncalar normalde yapraklardan, bitkilerden direkt beslenemezler. Normalde yaprak biti lavralarını getirip yapraklara yerleştiriyorlar. Yaprak bitleri de oluştuktan sonra bitkinin yaprağından bitki özünü çekiyor, sıvısını çekiyor ve onunla besleniyor ve ürüyor ve çoğalıyor. Karıncalar da bu yaprak bitlerinin dışkılarını toplayarak yuvalarına götürüyorlar. Yani bir taşıma yapıyorlar. Yani yaprak bitlerini de karıncalar getiriyor. Gerçekten çok enteresan. Ama bu sıvıyı uyguladığınız zaman yaprak bitlerinden tamamen kurtulmuş oluyorsunuz. Devamı da var. Bu yararlı bakterilere toprak altı mantarı oluşturmak da var. Bir önceki videomda paylaştım. Onu da izlerseniz detaylı bir şekilde yararlı bakterileri nasıl oluşturuyoruz ve neye yarıyor o videoda da görebilirsiniz. Çünkü sağlıklı bir bitki, dikkat edin, normal şartlarda yaprak biti ya da diğer haşereler çok fazla gelemiyor, rahatsız edemiyor.
Ne zaman ki bitkimiz biraz sağlıksızlaştığı zaman hemen zararlı bakteriler ve zararlılar, haşereler üşüşüyorlar. Normalde bitkimizi ne kadar sağlıklı tutarsak haşereleri de o kadar uzak tutmuş oluruz. Dikkat edin, bir sebze mesela salatalık ya da domates ektiğinizde ilk zamanlarında sağlıklıyken haşereler uzak duruyor. Ama Ağustos sıcakları geldiği zaman, mesela Ağustos'un sonuna doğru salatalık da biraz gerilemeye başlayınca hemen haşereler üşüşüyor ve bitkimizi artık tanınmaz hale getiriyorlar. O yüzden dediğim gibi bitkilerimiz ne kadar sağlıklıysa haşereler de o kadar uzak duruyor. Bu tamamen doğal organik bir sıvı. Benim ürettiğim bir sıvı. Laktik asit bakterileri. Kullanmanızı tavsiye ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.